O kadar da sevinmeyin, oyun daha bitmedi. Evet Kimuni. Sen Zavira zindanına niçin gittin ve neden Apophis'i sordun?
Apophis'ten hiçbir haber alamayan ağlayan eşi ve çocukları yüzünden onlara iyi bir haber getireceğime dair söz verdim. Her yere başvurdum. Zavira zindanına gidince de memurlarınız tarafından tutuklandım.
Ancak Apophis daha önce sizin aracılığınızla Ankmahu'nun huzuruna çıktığını ve orada kralı öldürmek için ikna edildiğini itiraf etmişti.
İşkence altında alınmış bir itirafın hiçbir değeri yoktur.
Senin Apophis ve Inarus'la hiçbir bağlantın yok, öyle mi? Ve bize karşı gerçekleştirilen suikaste hiçbir rolün yok yani.
Hayır ekselansları. Birbirimizle hiçbir bağlantımız yok.
Ve sen Apophis, Kimuni ve Ankmahu ile hiçbir bağlantın yok, öyle mi?
Evet efendim. Benim Kimuni ve Ankmahu Hazretleri ile bağlantım yoktu.
Ve bana suikast planını Inarus'la birlikte hazırladın. Hı?
Hayır efendim, hayır. Benim bu olanlardan haberim yoktu.
Doğru söylüyor. Onun bu olayla hiçbir ilgisi yok. Planı ben yaptım, ben. Ondan benimle işbirliği yapmasını istedim. Ama yapmadı. Ve size haber verdi.
Kontrolümü kaybedip ölüm emrini vermeden yıkıl karşımdan. Bunların itirafı seni kurtardı. Bir kez daha komplo kuracak olursan Amon bile seni kurtaramaz. Çık dışarı.
Bu tapınak hizmetkarlarına ihanettir. Bunlar dinden çıkmış. Amon'a ihanet ediyorlar. Bu ihanetleri cevapsız kalmayacak.
Seni aptal! Canını Ankmahu ve kahinleri için feda ettin. Gerçeği söyleseydin şimdi kurtulmuştun.
Ben canımı aileme ve akrabalarıma feda ettim.
İnarus serbesttir. Ancak Apophis başkalarına ibret olsun diye yarın asılacaktır. Sen Kimuni gidebilirsin. Ancak bil ki çok yakında sizin bu suikastle olan bağlantınızı ortaya koyup hepinizi asarak öldüreceğim.
Gidelim.
Oyun bitti. Herkes dışarı. Dışarı! Oyun Amonhotep'in yenilgisi ve kahinlerinin zaferiyle sonuçlandı. Herkes dışarı. İnarus!
Buyurun efendim.
Sen bizim şarabımızdan sorumlu değil misin?
Evet efendim. Sorumluyum.
Nerede şarabım?
Derhal sunuyorum efendim.
Bu geceki skandalın sorumlusu sensin Potifar. Bizim tedbirli ve bilge vezirimiz gün gibi ortada olan bir suçu ispat edemedi. Ah! Hı.
Her şeyin istediğimiz gibi olacağını söylemiştin Potifar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.